Polio hastalığı insandan insana bulaşan viral bir hastalıktır. Bunun bulaş yolu daha çok insan gaytası, insan dışkısı ve tükürük yoluyla olmaktadır. Yakın temas da bunu arttırmaktadır. Hastalık bulaştıktan sonra net bir belirti şeyi yoktur. Yani net bir klinik yok bu hastalığın. Çok hafif seyretmekte. Bazen sadece hafif bir ateş, bazen kas ağrıları, bazen halsizlik. yüzde doksanı bu şekilde ilerlemektedir. Hastalığın yüzde birlik kısmı da sinir sistemini tutmakta ve bu kalıcı felçliklere neden olmaktadır. Hatta solunum sistemini tuttuğu zaman da ölümlere dahi neden olabilmektedir. Hastalıkta korunma yolları en önemlisi temizlik ve hijyen. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hasta bireylerin net bir e, semptom olmadığı için, net bir belirtisi olmadığı için bunlarda e, etrafa yayma şeyi çok fazladır. Bunun için en etkili korunma yolu aşıdır. E, Ancak bu hastalıktan aşı yaptırarak e, korunabiliriz. Sağlık Bakanlığı çocuk aşı takviminde e, polio aşıları mevcut olup e, aşılar tam yaptırdığımızda yeteri kadar korumayı sağlamaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.